Merhaba 7. sınıflar. İngilizce Evi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf 2. dönem 2. yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Haydi başlayalım. İlk sorumuza bakarsak, kutunun içindeki kelimeleri uygun yerlere yazmamızı istiyor. Öncelikle kelimelerimize bakalım. İlk kelimemiz public transportation, kamu vasıtaları. İkinci kelimemiz wind energy, rüzgar enerjisi. Üçüncü kelimemiz pollute, kirlilik. Turn off, elektrikli aleti söndürmek, kapatmak anlamına gelir. Protect, korumak. Recycle ise geri dönüşüm. İlk cümlemize bakalım. Plastic bottles, glass cans, paper and more. Burada plastik şişelerden, camdan, teneke kutulardan, kağıttan ve daha fazlasından bahsediyor. Bunlar için hangi kelimeyi kullanabiliriz? Recycle diyebiliriz. Çünkü bunların hepsi geri dönüştürülebilir materyaller. O yüzden buraya recycle yazalım. İkinci cümlemize bakalım. Lights, fans and other electronic devices when not in use. Elektrikli aletlerin kullanılamadığı bir zamandan bahsediyor. Yani kapalı olduklarından bahsetmemiz gerekiyor. Bunun için de turn off kullanabiliriz. Üçüncü cümlemize bakalım. We must rainforests because they are necessary for oxygen. Oksijen için gerekli olan ormanlardan bahsediyor. O ormanları ne yapmalıyız? Korumalıyız. O yüzden buraya protect yazabiliriz. We must protect rainforests because they are necessary for oxygen. Dördüncü cümlemize bakalım. We shouldn't use family cars demiş. Aile aracımızı, kendi özel aracımızı kullanmamalıyız diyor. O zaman ne kullanmalıyız? Public transportation olabilir. Kamu vasıtaları kullanmalıyız. We must use public transportation. Beşinci cümlemize bakalım. Is a kind of renewable energy. Yenilenebilir bir enerji türünden bahsediyor. Buraya wind energy yani rüzgar enerjisi yazabiliriz. Altıncı cümlemize bakalım. Sea life is in danger because people, the lakes, rivers and seas demiş. Bu cümlemizde denizlerin tehlikede olduğunu, suların tehlikede olduğundan bahsediyor. Neden olabilir? Çünkü insanlar gölleri, nehirleri, denizleri kirletiyorlar. O yüzden buraya kirletmek anlamına gelen pollute'u yazabiliriz. Sea life is in danger because people pollute the lakes, rivers and seas. Bir diğer sorumuza bakalım. Cümleleri okuyunuz ve doğruysa true, yanlışsa false yazınız. İlk cümlemize bakalım. Plastic bags are harmful to the environment. Plastik poşetler çevre için zararlıdır. Doğru. O zaman buna T yazabiliriz. İkinci cümlemize bakalım. Recycling glass, paper and metal helps the environment.
Geri dönüştürülebilir camlar, kağıtlar, metaller çevreye yardımcı olur. Doğru. Buraya da T yazabiliriz. Üçüncü cümlemize bakalım. Cutting down trees is a good thing to protect nature. Doğayı korumada ağaç kesmek iyi bir şeydir. İyi bir rol oynar. Tabii ki yanlış. Buraya da F, false yazabiliriz. Dördüncü cümlemize bakalım. There are 9 planets in the solar system. Güneş sisteminde 9 tane gezegen vardır. Bu da yanlış bir bilgi. False. Diğer sorumuza bakalım. Kelimeleri sırayla cümle haline getiriniz. Birinci sorumuzdaki kelimelere bakalım. Environment, çevre, people, insanlar, protect, korumak, must, yapmalıyız. İlk olarak öznemizi yazıyoruz. Öznemiz people. Sonra ben orada must görüyorum. Must'ı yazmalıyız people'dan sonra, özneden sonra. Ve must'tan sonra fiilimizi getirmeliyiz. Son olarak nesnemiz. People must protect environment. İnsanlar çevreyi korumalılar. İkinci cümlemize bakalım. Transportation, use, humans, must, public. İlk olarak öznemizi hemen buluyoruz. Öznemiz humans, insanlar. Sonra tekrar must yazıyoruz. Must'tan sonra fiilimiz. Fiilimiz use. Ve daha sonra nesnemiz public transportation. Humans must use public transportation. İnsanlar kamu vasıtaları kullanmalılar. Üçüncü cümlemize bakalım. Glass must recycle everybody paper and. Buradaki öznemiz everybody, herkes anlamına geliyor. Sonrasında hemen özneden sonra must kullanıyoruz. Must'tan sonra ise fiil. Fiilden sonra ise nesne. Everybody must recycle paper and glass. Herkes kağıt ve camları geri dönüştürmeli. Son cümlemize bakalım. Plant trees must we water them and. Öznemiz burada we. Sonra tekrar must gelir. Must'tan sonra fiilimiz gelir ve sonra nesnemiz gelir. We must plant trees and water them. Ağaç dikmeli ve onları sulamalıyız. Bir sonraki sorumuza geçelim. Resimlerin altına uygun olan kelimeyi yazınız. İlk resmimizde fişi çeken bir el görüyoruz. Fişten çekme İngilizce'de unplug şeklinde söyleniyor. İkinci resmimizde bir çöp kutusu görüyoruz. Çöp kutusunun İngilizcesi neydi? Rubbish bin. Çöp kutusu. Üçüncü resmimizde ise küresel ısınma görüyoruz. Küresel ısınma global warming.
Dördüncü resmimizde bir kese kağıdı görüyoruz. Kese kağıdı için paper bag diyebiliriz. Beşinci resmimizde ilaçlar görüyoruz. Tarımda kullanılan ilaçlar, böcek ilaçları olabilir. Bunlara da biz pesticides diyoruz. Altıncı resmimizde kamu araçları görüyoruz. Public transportation diyoruz. Yedinci resmimizde bir gezegen görüyoruz. Gezegen planet. Sekizinci resmimizde ok yukarı doğru gösteriyor. Yani bir yükselme, bir yükseliş görüyoruz. Increase, yükseliş, yükselme. Dokuzuncu resmimizde ise bir hava kirliliği görüyoruz, ormansızlaştırma görüyoruz. Bunun için ise air pollution, hava kirliliği ve deforestation, ormansızlaştırma diyebiliriz. Bir diğer sorumuza bakalım. Circle the correct answer. Doğru cevabı daire içine al diyor. Önce Samet'in ne dediğine bakalım. I think our team will lose the match. Bence bizim takım bu maçı kaybedecek. Bizim takım dediğine göre Görkem'le ikisinin takımı. Görkem kendi takımının kaybetmesini istemeyeceğine göre burada biz I hope not deriz. Umarım olmaz. En uygun cevap A şıkkında. İkinci sorumuza bakalım. My father goes to talk about problems of our city. Şehrimizin problemlerini konuşmak için babamız nereye gider? Shoe shop, ayakkabı mağazası. Movie theater, tiyatro. Supermarket, süpermarket. Governorship, valilik. Burada tek uyan şık D şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. If you want to be healthy, eğer sağlıklı olmak istiyorsan ne yapması gerekiyor? Hemen şıklardan bakalım. You should try to be a couch potato. Tembel olmayı denemelisin. We should eat more fast food. Daha fazla fast food yemeliyiz. You should eat fruit and vegetables. Meyve ve sebze yemelisin. We can organize a surprise party. Sürpriz bir parti hazırlamalıyız. If you want to be healthy, eğer sağlıklı olmak istiyorsan, you should eat fruit and vegetable. Meyve ve sebze yemelisin. Bu sorumuza uyan şık ise C şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. What must you do to protect environment? Çevreyi korumak için ne yapmalısın? We mustn't use energy saving light bulbs. Enerji tasarrufu yapan lambalar kullanmamalısın diyor ilk şıkta. İkinci şıkka bakalım. We must stop destroying forest. Ormanlara zarar vermeyi durdurmalısın. O zaman bu sorunun cevabı ise B şıkkı. What must you do to protect environment? Çevreyi korumak için ne yapmalısın? We must stop destroying forest. Ormanlara zarar vermeyi durdurmalıyız. Beşinci sorumuza bakalım.
Means the increase in world's temperature. Sıcaklık artışının anlamından bahsediyor. Yani küresel ısınmadan bahsediyor. Küresel ısınmanın İngilizcesi global warming. Global warming means the increase in world's temperature. Küresel ısınma dünyanın sıcaklığının artması. Altıncı sorumuza bakalım. I sometimes go to a cafe. Aşağıdakilerden hangisi cümleyi tamamlamak için uygun değildir? Bazen kafeye giderim diyor. Hemen kafede ne yapılmaz onu bulacağız şıklarda. A şıkkına bakalım. To meet my friends. To have some dessert. Tatlı yerim. To eat some ice cream. Dondurma yerim. To buy some magazines. Dergi alırım. Buraya uymayan tek şık D şıkkı. Yedinci sorumuza bakalım. Would you like to go to the cinema with me? Benimle sinemaya gelmek ister misin? I have a lot of homework to do. Yapmam gereken çok fazla ödevim var dediğine göre reddedeceğiz burada. A şıkkına bakalım. I'm sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. Bu sorunun cevabına uyuyor. O zaman A şıkkı doğru cevap. Sekizinci sorumuza bakalım. Is a big problem. We shouldn't throw rubbish in the sea. Denize çöp atmamalıyız. Bu büyük bir problem diyor. Peki ne problemi? Bu bir su kirliliği problemi. O yüzden A şıkkında water pollution diyor. Water pollution is a big problem. Su kirliliği büyük bir problem. We shouldn't throw rubbish in the sea. Denizlere çöp atmamalıyız. Bir diğer sorumuza bakalım. In this party, the guests can wear any types of costumes. They can wear costumes from films, children's TV characters, cartoons, different cultures. Bu partide konuklar farklı farklı kostümler giyiyorlarmış. Çizgi film karakteri kostümü giyiyorlarmış, farklı kültürlerin kostümlerini giyiyorlarmış. O zaman bu nasıl bir parti olabilir? Hemen A şıkkına bakalım. Sleepover party, pijama partisi, New Year party, yeni yıl partisi, engagement party, nişan, fancy dress party, kostüm partisi. O yüzden bu sorunun cevabı D şıkkı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Like bus, metro and train, we can reduce air pollution. Hava kirliliğinden bahsediyor. Otobüs, metro, tren bunlar ne oluyor? Kamu vasıtaları oluyor. Toplu taşımalar oluyor. O zaman hemen şıklara bakalım. We mustn't waste energy. Enerji israfı yapmamalıyız. We mustn't throw rubbish. Çöp atmamalıyız. We must use public transportation. Kamu vasıtaları kullanmalıyız. We must save energy. Enerji tasarrufu yapmalıyız. Buraya uyan tek şık C şıkkı. We must use public transportation like bus, metro and train. We can reduce air pollution.
Hava kirliliğini önlemek için toplu taşıma kullanmalıyız. Bir sonraki sorumuz, We haven't got many tomatoes in the fridge cümlesinin eş anlamlısı hangisidir? Buzdolabında çok fazla domatesimiz yok cümlesinin eş anlamlısını bulacağız. İlk şıkka bakalım. We have got a few tomatoes in the fridge. Buzdolabında az domates var. Bu şık direkt bu cümlenin eş anlamlısı zaten. We haven't got many tomatoes in the fridge. We have got a few tomatoes in the fridge. Bu ikisi de eş anlamlı cümleler. Bu sorunun cevabı ise A şıkkı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Mr. Smith. Most of wild animals are in danger. Jane, why do you think so? Mr. Smith, because. Şimdi ilk olarak Mr. Smith burada çok fazla vahşi hayvanın tehlikede olduğunu söylüyor. Jane de neden böyle söyledin, neden böyle düşünüyorsun diyor. Burada Smith'in açıklamasını bulacağız. İlk şıkkımıza bakalım. We should turn off the electrical devices. Elektrikli aletleri söndürmeliyiz, kapatmalıyız. Bu uymuyor. They don't have white and black fur. Onların beyaz ve siyah tüyleri yok. C şıkkı. People destroy their habitat. İnsanlar onların yaşam alanlarına zarar veriyorlar. We should protect animals. Hayvanları korumalıyız. Burada hayvanların tehlikede olduğunu söylediği için onu açıklayacak tek şıkkımız C şıkkı. People destroy their habitat. İnsanlar hayvanların yaşam alanlarına zarar verdikleri için hayvanlar tehlikede diyor Smith. Bir diğer sorumuza geçelim. 13. sorumuz. Ayşe, sugar do we need for the cake diye soracak. Pasta için ne kadar şekere ihtiyacın var? Şeker sayılamıyor ve biz sayılamayanlarda ne kadar derken how much kullanıyoruz. How much sugar do we need for the cake? Son sorumuza geçelim. I was in a party yesterday. My best friend got married to his girlfriend. En yakın arkadaşının dün evlendiğinden bahsediyor. O zaman nerede olabilir? Hemen A şıkkına bakalım. A şıkkında fancy dress, kostüm partisi diyor. B şıkkında wedding, düğün diyor. O zaman bu sorunun cevabı ise B şıkkı. I was in a wedding party yesterday. Sınavınızda başarılar diliyorum. İngilizcevine abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.